Evet arkadaşlar, günaydın. Bugünkü aracımız B M W. B M W aracımızdaki hasarı size belirteceğim. Aracımız B M W üç yirmi dizel. Aracımızın hasarı gördüğünüz gibi sağ arka çamurluğunda ve sağ arka kapısında sürtmeden dolayı bir boya işlemi uygulayacağız. Bunun dün çektirmesini yaptık. Bugün zımpara işlemini ve macun işlemini hangi aşamalardan geçer astarına kadar göstereceğim. Ondan sonra tekrardan boya işleminde de fırında beraber olacağız. Şimdi başlayalım. Öncelikle havalı zımpara motorumuzda bu zemine bağlı. Zeminimiz aşırı derecede macun doluysa bu macunu seksen zımparayla zemine sıfırlamamız lazım. Ama aracımızda macun var. İnce bir macun olduğu için çok fazla sacı zedelemeden yüz yirmi zımparayla sacımızı düzeltiyoruz.
Evet. Kapımızdaki çiziğimizi zeminine indirdik. Şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Şurada ufak bir gamze eziğimiz var. Bir de bu araca daha önceden bu kapıya küçük onarım yapmışlar. Şimdi o konu hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Küçük onarımlarda her aracın her renginde ister istemez bazen göze batmıyor olabilir. Ama şimdi bu aracı daha önceden küçük onarım yapıldığı için bu kapı sacımız bizim şiş. Bu kapı sacı şiş siyah arabada o kadar çok göze batmayabilir. Ama bunu boyayacağımız zaman parlak bir zemine sahip olacağı için göze batacağından eminim. O yüzden daha önceki yapılan küçük onarım yerindeki şişi ben az da olsa tabii çok fazla büyütmeden çekiç ve çekiçleme işlemiyle bunu bir hassada az kısma indirip elimizden geldiğince fazla macun çekmeden düzelteceğiz. Bakalım. Dediğim gibi çok fazla da sacı kurcalamayacağım. Eğer ki buna gerçekten çekişleme işlemi yaparsak bu kapıyı bizim bu şekil burayı komple macunlamamız lazım. Çünkü burası aşırı derecede bir şiş. Ben elimden geldiğince ince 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 vurup sacı düşürmeye çalışacağım. Burada zeminine ilk katına saç olan bölgeye sarı macun çekmiyoruz. Buraya hemen göstereyim şöyle.
Şöyle göstereyim size. Metalik polyester macun. Bu macun sacın, yani taşlanan kısmın, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Sarı macun çekersek buranın ömrü biraz daha kısa olabilir. Ama polyester metalik macun ile bu sacı biraz daha güvene alırsak yarın öbür gün çatlamaya patlamaya önlem olabiliriz. Sarı macun biraz daha çabuk patlayabilir. Şimdi macunumuzu karıştıralım. Ama ilacı unuttuk. İlacımız nerede? Allah. Abi cumartesi pazarımız yok. Çok şükür. Evet, macun ilacımızı macunumuzu karıştırıp bir kat lastik çeliğimizle sacımıza yukarı şeklinde, aşağı şeklinde, çapraz, dikey ve yatay şeklinde çekip sacımızı biraz daha koruma altına alıyoruz. Bu macunların genellikle e, sac için koruma amaçlı macun olanı var. Bakın yine yayındayız. Yine telefon çalıyor. Şu anda bakamam. Kusuruma bakmayın. Evet, nerede kalmıştık? Evet, sac için koruma macunu var. Lastik için koruma macunu var. Bu macundan üzerine çekeceğimiz sıyırma macun var. Ee, sürekli kullanmadığımız ama komple, mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Genellikle klasik araçlarda ve Avrupa arabalarda kullandığımız koma macunu dediğimiz macun var. O macun gerçekten kaliteli bir macun ve böyle zamanı geldikçe patlamayan, çatlamayan, çatlamaya ve patlamaya önlem olan bir macun. Plastik macununa da biz bunları kullanamıyoruz, plastik aksama. Onun da ayrıyetten macunu var. Yani gerçekten çok farklı bir meslek. Gerçekten yerine yerine göre kullanabilmesi gereken malzemeler şart. Bunları kullanmazsak e, gerçekten çok farklı karşılaşmalarımız oluyor. Eksi yönde ilerleyebilirsek sıkıntılar çıkabiliyor. Artı yönde ilerleyebilirsek araç istediğimiz şekle gelebiliyor. Şimdi ince bir kat sıyırmayla sacımızı önce korumaya alalım.
Şimdi bunu lastik çeliğimizle yayalım. Bunu böyle yapma şeklimiz yatay ve dikey şekilde kullanma sebebimiz sacın taşlama yapılan yeri, zımpara yapılan yerlerin arasına sıyırma macunumuzun yerleşmesi ve yarın öbür gün bu macunun bu araç üzerinde, sac üstünde oynamaması. En ufak böyle bir iğne ucu gibi boşlukta macun hava yapabilip yarın öbür gün patlama gibi bir duruma denk gelebilir. O yüzden bu macunu bu şekilde bu saca yayıyoruz ve elimizden geldiğince çatlamamasına önlem gösteriyoruz. Evet. Şimdilik tamam. Bu macun kuruduktan sonra bunun macun tozunu alıp üstüne sarı macun, politek macun dediğimiz macunu uygulamasını yapıp tekrardan işleme devam ediyoruz. Olduğumuz macunun zımparasını yaptık. Şimdi üstüne tekrardan sıyırma macun çekerek takoz işlemi uygulayacağız. Takoz işleminde bize nerenin hatalı olup olmadığını öğreneceğiz. Evet, kapımıza sıyırma macunumuzu çektik. Şimdi bana çok kişi sorabilir. Usta, hasarımızda şurada daha önceden bir göçük onarım vardı ve burada ince ince çiziklerimiz vardı. Neden macunu komple çektin diye sorular alabilirim. Bunun sebebi bu aracın daha önceden buradan göçük onarım yaptıkları için çoğu yerlerine içeriden çekiç uygulama yapmışlar ve içerideki göçük onarım çubuk demirleriyle saca zarar vermişler. Belki gördüğümüz zaman bir hasar yok ama elle yoklama yaptığımız zaman çoğu yerin çukur ve şiş olduğunu anlayabiliyoruz. Bu ince macun çekme sebebimiz takozu zımpara yaptığımız zaman bize şişin ve çukurun nerede olduğunu belli etmesidir. Zaten bu macun bunun üstünde kalmayacak. İlk macunumuzu yatay çekmiştik. Şimdi dikey bir şekilde sıyırma macunu çekiyoruz.
Macunumuzu çektik. Bir kat macunumuzu buraya çektik. Burada bir sıyırma işlemimiz vardı. Macun zırhında bir ufak bir eksik vardı. Onu tamamladık. İkinci bir kata tekrardan komple sıyırıp zımparasını yapıp macun işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. <clears throat> Günaydın. Şimdi kapıyla çamurluğumuzun astarını attık. Astarın atım aşamasını paylaşamadım. Makinemizin şarjı bitmiş. Tekrardan söylüyorum, dediğim gibi tek makine olduğu için kusura bakmayın. Şimdi biz kapı ve çamurluğumuzu astarladık. Şimdi çamurluktaki zırhımızın işaretini verip tekrardan yoklamasını yapacağız. Buradan aşağı zaten evet, durum böyle. Çalışmalara devam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Malzemeyi çizelim. Kuru zımpara işlemimiz hazır. Şimdi yoklamamıza geçiyoruz. Aracımızın yoklamasını yaptık. Şimdi su zımpara işlemiyle astarımızı inceltip fırına gidiyoruz.